Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Konami yarın gelecek Player of the Week paketinden üç ismi bizlerle paylaştı arkadaşlar. Player of the Week paketinde on bir tane isim yer alır. Bu haftalık üç tanesini bizle paylaştı. Bazen iki tane bile paylaştığı olmakta. Geriye sekiz tane de isim kalıyor. Ben sabahki videomda tahminlerimi bir de sosyal medyada en çok beklenen isimleri sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa o videomuza da bakabilir. Konami'nin kesin geleceğini söylediği üç isme baktığımızda iki tanesinde güçlendirici var. Bir tane güçlendirici ismi duyurmadı. Onu yarın oyuna girdiğimizde göreceğiz. Bu sol taraftaki isim, güçlendirici olan isim Lewandowski. Güçlendiricisi olduğu için yüksek seviyeli gelecek ki Lewandowski'nin kartları böyle seviye anlamında düşüşe geçmişti. Eskiden birkaç sene önce daha da yüksek seviyeli kartları vardı. Yaşı da ilerledi. Konami yavaş yavaş düşürüyordu ama güçlendiricisinin etkisiyle bu hafta yüksek gelecek yarın. Ortadaki isim arkadaşlar Nakamura, güçlendiricili geliyor. Daha önce Player of the Week kartı düşük seviyeliydi. Sağ taraftaki isim ise milli yıldızımız Kenan Yıldız. Juventus'un tek gollü galibiyetinde maçın tek golünü kaydetti. G F gibi oynadı kendisi. Güçlendirici yok. Konami de üstünde bir mesaj yayınlıyor arkadaşlar. Dedi ki çift vuruş ekledim bu kartına. Çift vuruş becerili Kenan Yıldız. Umarım seviyesi yüksek olur arkadaşlar. Şimdi Kenan Yıldız'ın Player of the Week kartları geçtiğimiz dönemlerde geldiğinde düşük seviyeliydi. Ama Showtime'ı var. Böyle bir milli takım kartı var. Bunlar mesela yüksek seviyeli. Normal kartı zaten doksan beşe kadar çıkıyor. Bir de şimdi G F gibi gelecek. Gol attı. Bitiricini Konami yükseltecek. Örneğin bu kartında şu an doksan yedi. Bir Amorim menajerini alsak arkadaşlar. Yine doksan yedi, doksan sekiz olmadı. Şöyle bir kart, yani buna yakın bir kart geldiğini düşünsek hız hızlanması seksen dokuz, seksen dokuz, doksan diyebiliriz. Ofansif farkındalığını yarın yükseltebilir Konami. Hem G F'de oynadı hem gol attı kendisi. Burada oynamalar yapabilir. Top sürme hızı, top kontrolü, sık topla bunlar yüksek. Bitiriciliği bu kartın da seksen beşti. Yarın bir tık daha bunu yükseltmeleri lazım artık, e, gol attığı için. Falsosu doksan, şut gücünü de yükseltirlerse, biraz daha seviyesi de yükselirse çok güzel olur ama güçlendiricisiz geldiği için işte o kötü oldu. E, diğer futbolcumuz Nakamura'ya baktığımızda geçtiğimiz dönemlerde gelen Player of the Week kartı düşük seviyeliydi. Ha, böyle bir Showtime kartı var. Şimdi yarın güçlendiricisiyle birlikte geliyor arkadaşlar. Daha önce gelen Player of the Week kartına baktığımızda L Roman'la doksan beş. Buradan bir Amorim seçsek doksan altı. Bir tık daha yükseltelim seviyeyi, doksan yedi. Hani yarın da doksan sekiz falan olduğunu düşünsek buna yakın bir kart olabilir. Bu kartın da hız hızlanma doksan doksan. Şu an doksan yedilik halinde. Top sürme hızı var. Yanında bitiriciliği iyi olmuş arkadaşlar. Buna yakın bir kart olabilir. Çok heyecan verici, e, seviyesi yok kendisinin. Lewandowski'ye baktığımızda şimdi seviye gitgide düştü arkadaşlar. Ama yarın güçlendiricisi, e, olacağı için seviye yüksek olacak. Mesela bu kartı güçlendiricisiz L Roman'la yüz bire kadar çıkan bir kart. Belki yarınki kartı da bu ayarlarda olabilir.
Ofansif farkındalık, bitiricilik her kartında çok yüksekti. Hız hızlanma çok yüksek değildir Lewandowski'de. Bu ayarlarda bir kart, hani kalıplı, fizikli bir isim. E, kafası da var, kafa vuruşu. Ceza sahası önünde, içinde, oralarda topla buluştuğunda son vuruşu çok etkili yapan bir isim. Öyle çok hızlı değil kendisi. Fiziksel yönden güçlü bir santrafor için. Sıçraması var, şut gücü var. Ofansif orta sahada bile kartları oynayabilmekte. Yarın gelecek üç ismi Konami bu şekilde bizlerle paylaştı. Geriye tabii sekiz tane de isim var arkadaşlar. Sizler de yoruma görürseniz bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.